Hüzne yer yok bu yolculukta. İki sokak ötede huzur durağı gözlerim. Sessizliğime uğra, soluklan nefesimden. Birkaç mısra şiire dokun dudaklarına. Düş yorgunu kirpiklerinde duruyor çocukluğum. Eskimeyen bir anı, rüzgara fısıldanmış ezgidir adın. Hüzne yer yok bu yolculukta. İki sokak ötede huzur durağı gözlerim. Yol ayrımında kırmızı karanfiller, uçsuz bucaksız gökyüzüne uzanan saçların. Denize dökülüyor kuş kakasından ırmak. Ellerimden tut, tut, tut ellerimden. Birlikte eşlik edelim şarkılara. Yol boyu Ege'ye uzanan zeytin dalları gibi. Barışı çağrıştıralım Mayıs'ta. Aşk olalım, aşk olalım bir kez daha göğün altında. Hüzne yer yok bu yolculukta. İki sokak ötede huzur durağı gözlerim. Gözlerindeyken huzur durağı gözlerim. Şiir Uğur Aras. Seslendiren SernilDestina.